Hulusi Kentmen aslında kimdir? Bu videomuzda size Yeşilçam'ın babacan adamı Hulusi Kentmen'i anlatacağız. Hulusi Kentmen, 20 Ocak 1912 tarihinde Bulgaristan'ın Tırnova şehrinde doğdu. Daha sonra ailesiyle Türkiye'ye göç ederek İzmit Körfez bölgesinde büyüdü. Deniz Astsubay Okulu'nu bitirdi. Sonrasında Deniz Kuvvetleri'nde denizaltıcı astsubay olarak görev yaptı. Askerlik hizmeti sürerken tiyatroya yöneldi. Reşit Baran'ın yönettiği Hisse-i Şaiya oyunu ile ilk profesyonel sahne deneyimini yaşadı. 1942 yılı yapımı. Sinema kariyerine Sürtük filmiyle başlayan Hulusi Kentmen, 42 ile 88 yılları arasında yaklaşık 500 filmde rol aldı. Özellikle Babacan, Tatlı Sert Tonton Amca, Komiser, Hakim ve Fabrikatör rolleriyle tanındı. Birçok filmde adıyla oynadığı karakterlerde halkın gönlünde baba figürü haline geldi. Türk halkı arasında Hulusi Kentmen gibi tabiri oluştu. 1961 yılında emekli olarak sanata tamamen odaklanan Kentmen, halk evleri, ses tiyatrosu, şehir tiyatrolarında sahneye çıktı. Hatta kendi Hulusi Kentmen tiyatro topluluğunu kurarak Anadolu çapında turnelere katıldı. 1938 yılında Refika Kentmen ile evlendi. Volkan adında oğlu oldu. Ailesi onu baba diye severdi. 20 Aralık 1993 tarihinde İstanbul'da kalp ve böbrek yetmezliği sonucu 81 yaşında vefat etti. Cenazesi Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Hulusi Kentmen'i sert görüntüsünün ardında babacan bir kalp taşıyan karakteriyle Yeşilçam'ın unutulmaz babası olarak hatırlayacağız. Daha fazla şahsiyet hikayesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.